Ethereum desen o da öyle. Ha, 2000'den buradan başlayan yükseliş 2100'den 4957'ye 61.8'den bir zıpladı aşağıya. Ortalamaları geçemedi. Tekrar gidiyor aşağıya. 78.6 burada 2725, 2700'de. Bu çizgiyi de çizebilirsiniz. Tepe, tepe. Çiz bunu. Zaten ortalamayla çakıştı. 50 günlük ortalamayla. Bunun da dip yapabilmesi için sol omuz burada baş çıkacak. Sağa yıkılacak. Sağ omuz yapacak. Ondan sonra yukarı hareketle bu çizgiyi şunu geçecek. Yukarı yöne doğru gitmesi için. Ama bu bekliyor seni. Buralarda bir yerde bekliyor. Yani burada da düşüş trendi var. Devasa ikili tepe oldu. 49.57, 47.54. Buradan aşağıya.